Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz diyorum. Beni her nerede izliyorsanız orada misafir ettiğiniz için de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, videoların animasyonlu abone ol butonu nasıl yapılıyor? Bunun için illa bilgisayar programı mı lazım? Yoksa basit bir şekilde telefondan da yapabilir miyiz diye merak ediyorsanız, şu aşağıda görmüş olduğunuz gibi bir animasyonu telefondan nasıl basit ve kolay bir şekilde yapabileceğinizi size anlatmaya çalışıyorum. Lütfen videoyu atlamadan ve dikkatli izlerseniz çok basit ve çok kolay bir yöntemle yapılabileceğini hepinize göstermeye çalışacağım. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, kanalımızda herhangi bir videoya denk geliyoruz. Şöyle sokağa çıkma yasağımız var bu ara. Buradan hemen bir ekran fotosu alıyoruz. Bunu aldıktan sonra bize bir de abone olundu yazısı gerektiği için bir ekran fotosu daha lazım. Abonelerden gurbetçi arkadaşımız Ahmet'in YouTube kanalına giriyoruz. Arkadaşlar, bu arada hazır buraya gelmişken arkadaşımız gurbettedir. Gurbetçi bir arkadaşımıza yardımcı olmak için lütfen kanalına abone olup ona da destek verirsek 1000 kişiye son az bir sayı kalmış. Lütfen desteklerinizi de arkadaşımıza verelim. Ona da yardımcı olmuş olalım. Buradan tekrardan bir ekran fotosu aldık. Şimdi YouTube'da işimiz bitti arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Şuradan insert, benim daha rahat kullandığım bir platform. Onun için ona geçiyorum. Şuradan kesip kırpmaya geliyorum. Hemen şu şekilde ayarlıyorum. Arkadaşlar, şu altta üstteki gri çizgiler olduğu zaman ayarlaması zor oluyor. Ama anca bu kadar kısaltabildiğim için ben burayı, bunu bir kereye mahsus bu şekilde kaydedeceğim. Kaydet. Pilimiz de zayıflamış bu arada. Ondan sonra buradan çıkıyorum tekrar. İptal diyerek yine az önce ayarladığımız fotoğrafı bir kere daha Şu şekilde ayarlayarak alttaki üstteki gri çizgiden kurtulmuş oluyoruz. Şu anda temiz bir sayfa. Bunu da tekrar kaydediyorum. Kaydedildi. İptal. Tekrardan şu anda gurbetçi kardeşimizin sayfasına geldik. Oradan aldığımız ekran fotosunu hemen şu şekilde ayarlıyorum. Şuradan bir kere daha bunu kesiyorum. Dediğim gibi alt üst yazılar bizim için ihtiyaç değil. Onun için bunu da iki kere işleme tabi tutmam gerekecek burada. Tekrar iptal, iptal. Fotoğrafı tekrar alıyoruz buradan. Bir kere daha biliyoruz. Bu sefer arkadaşımızın ismini de oradan kaldırıyoruz. Şu şekilde gayet iyi aldık. Bunu da kaydediyoruz. Buradan çıktık. İptal. Arkadaşlar buraya geldik. Şu anda fotoğrafı seçiyoruz. Abone ol. Ekledik. Burası tamam. Bunun yarısına kadar gelip buradan hemen şu ekle. Ufaltıyoruz ve bizim abone ol yazısının üstüne getiriyoruz. Biraz büyütelim. Biraz daha büyütsek mi? Bence gayet güzel oldu. Bunu onaylıyoruz. Bir kontrol edelim. Abone ol. Abone olundu. Evet. Ondan sonra tekrar bir çıkartma diyoruz. Şuradan Pardon. Bunu bir kere şöyle getirelim. Evet. Hemen oraya gelesi tıkladığı gibi olmasın. Şuraya bıraktık. Onay diyoruz. Ondan sonra bunu düzenle diyelim. Buna efekt ekleyelim. Mesela ne ekleyelim? Bunu ekleyelim. Evet. Kalp sesi daha güzel. Biraz bunu ağırlaştıralım. Bakalım nasıl oldu. Evet, bence gayet güzel. Bunu onaylıyoruz. Şuradan hemen bir müzik efekt diyelim. Hızlı bir şekilde bir efekt seçelim biz buraya. Ekleyelim. Popüler olanlardan demiş. Bunu kullanalım. Bu bizim işimizi görecektir arkadaşlar. Tekrar şuradan çıkış yapıyorum. Şu anda ekran sesi aldığı için tabii ki videonun sesini duymuyoruz. Arkadaşlar tekrar kaydediyoruz. Kaydet. Kapat. Hemen bunu ekledik. Ondan sonra buradan tekrar çıkış yapıyorum. Evet arkadaşlar, bunu yaptık. Peki bunu yeni videomuzun üzerine nasıl ekleyeceğiz? Hemen ona geçelim. Şuradan arkadaşlar CapCut, ben yazıldığı gibi söylüyorum ama asıl söylenişi nasıldır tam olarak bilmiyorum. Ona giriyoruz. Yeni proje diyor. Ona tıkladık. Az önce çekmiş olduğumuz videomuza eklenti yapalım bunu.
Arkadaşlar, kanalımızda herhangi bir videoya denk geliyoruz.
Şu anda bunu hemen kısalım sesi. Şurada herhangi bir yerine denk geldik. Bu şekilde. Buraya bunu hemen kabul edelim şuradan.
Şuradan hemen geldik. Bindirme diyor şu alt tarafta. Bindirmeye bastık. Bindirme ekle diyor. Ona da bastık. Şu anda az önce hazırlamış olduğumuz bir şeyi açıyoruz. Hemen bunu buradan onayladık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi en üstte geldi. Bunu ufaltıyoruz. Şöyle herhangi bir istediğimiz noktaya şuraya koyduk. Kabul etti. Burası bence iyidir. Hemen şu şekilde kontrol de edebiliriz bunu. Görmüş olduğunuz gibi gayet iyi bir durumda çalışıyor. Bunu şu ayarlarından azaltabilip çoğaltabiliriz. Ben dokunmayacağım. Onun dışında buna animasyon ekleyebiliyoruz arkadaşlar. İçe giriş olarak şunu alalım. Şu şekilde kendisi çıksın. Evet. Burası gayet güzel oldu. Bu şekilde bindirmeyi de kabul ettiriyoruz. Onay diyoruz. Şuradan da ekle diyerek dışa aktar diyerek videomuzu dışa aktarıyorum. Bu süreç biraz uzun süreceği için şimdilik kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, izlemiş olduğunuz gibi animasyon butonu yapmak çok kolay. Bu görmüş olduğunuz gibi çok basit yapılabilir. Bunun haricinde isterseniz bunu daha da geliştirebilirsiniz. Biraz da sizin ne istediğinizle alakalı, ne yapmaya çalıştığınızla alakalı. Başka bir programlarla eklenti yapılarak mesela şu anda görmüş olduğunuzu da yapma gibi bir şansınız var. Hepinize Allah kolaylık versin, emeğinizi boş çıkartmasın. Lütfen kanalıma abone olup bana da destek olursanız sevinirim. Bu arada videodaki arkadaşımız Ahmet'in kanal linkini de aşağıya açıklamalara bırakıyorum. Lütfen arkadaşımıza destek olup bir an önce 1000 aboneye çıkartalım. Gurbetteki arkadaşımıza destek olmuş olalım. Gurbetçi arkadaşlarımız bizim için önemli. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı günler ve bayramınız şimdiden mübarek olsun diyeceğim. Ama ben bu videoyu bayramın birinci günü yayınlayacağım için hepinizin hayırlı bayramları olsun. İyi günler diliyorum. Allah sağlık ve şifa versin.